Türkiye Cumhuriyeti diye adlandırdığımız cumhuriyet nedir? Bir İslam devletidir. Kanun Esası'nın ikinci maddesi Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin dini, dini İslam'dır oldu. Yani Türkiye 1928 yılına kadar resmi olarak bir İslam devletiydi. İsmet İnönü'nün 120 arkadaşıyla birlikte yanılmıyorsam verdiği bir önergeyle anayasadan Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin dini, dini İslam'dır maddesi çıkarıldı. 1928, yani Türkiye Cumhuriyeti 5 sene İslam devleti olarak resmen yaşadı. Ondan sonra bugün kurucu düşünce cart curt böyle saçma sapan şeyler söylüyorlar. Laikliği savunmak için. Laiklik anayasaya 1937 yılında Cumhuriyet Halk Partisi'nin altı okuyla beraber girmiştir. 27 Mayıs'a kadar bizim bir Kur'an devletimiz vardı. Biz Cumhuriyeti bir İslam devleti olarak kurduk ve 27 Mayıs'a kadar kaybettiklerimizin hepsini geri alacağımız ümidiyle yaşadık. Çünkü biz Tanzimat'ta kaybettiğimizi Cumhuriyet'le almıştık. Cumhuriyetle kaybettiklerimizi de gene Cumhuriyet'le alacaktık. Ve fakat buna birileri imkan vermediler.